O gece fırtınalı sonbahar gecesi, sevda nöbetlerinin artarak devam ettiği gece, dudakların haz iksirine tapışım, esir düşüşüm, tutkularının kör gözlünün. Gece birbirinin olan iki tenin inanılmaz o çılgın alev raksı öyle bir yakmıştı ki birbirimize sarılarak uyumuştuk. İki aşk sarhoşu uyandığımızda sabah olmuştu. Bana bakıyordu bütün tatlılığıyla. Çılgın kız, sen kimsin? Yanağımı okşayarak siyah gözlerinde alev hala vardı. O masumiyet o gece aleve teslimdi. İlk defa dedim dudaklarıma küçük bir öpücük kondurarak anladım. Ne oldu? Ben de bilmiyorum. İkimiz de gecenin tutsağı olduk. O kadar tatlıydı ki beyaz gülüşü dayanamayıp öptüm. O da bütün aşkın tutkusuyla cevap verdi. En güzel biz mühürleyelim bu dudakları. Tutkunun alevi hala çılgın gibi yakıyordu. Dokunuşun algısı ateş seni istiyorum. Birden mahcubiyet belirdi. İnan bir kızla tanımadan çıldırdım geceye. Ben de dudaklarını kapattım. Başını kalbime koydum. Ellerini tuttum. Ben bir avukatım, dava için geldim. Ben anlatırken o da sarı saçlarını okşuyordu. Yanağına küçük bir buse kondurdu. Ben dedi, burada uzun yasaklar diyorum. O zaman daha gözüme henüz takılmamıştı. Canım dedi, biraz daha anlat olur mu? Çok sıcak senin için yapmalısın. Ben de aşık oldum galiba. O kadar tatlıydı ki. Çılgınca aşık olmuştum. Yıllara tapacaktım bu büyülü masala. İlk ve son aşkımdı. Ben rüzgardım. Ona estim. O da ateş, yangın. Ah büyülü masal, kara sevdam. Yüreğim ruhum teslimdi. Kendimi bir süre daha anlattım. Sonra o da anlattı. Sen dedi, nasıl bu kadar aşık oldun? Kendine çekti. Kadınım, hoş geldin hayatıma. Ateşle fısıldıyordu. Öldüren busede isyan dudaklarım bir masala düşmüştü. O benim cennetim. Çıldırırken gecenin son raksı, ilk şafak doğuyordu sonsuza uzanırken ateş.